Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki yıl önce BİM'den almış olduğum aeron marka solar aydınlatma sistemi. Ee, bunun videosunu daha önce de atmıştım. iki yıl kullandım. Bununla ilgili e, artıları, eksi yönlerini bunları size anlatmaya çalışacağım. Ee, belki almayı düşünüyorsunuzdur ya da karar veremiyorsunuzdur. Faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle bununla başlayalım. Ee, akümüzün olduğu ve ışığımızın olduğu mekanizma burası. Burada şuradaki düğmeye bastığımızda buradaki ışığımız yanıyor. Bu tamamen el feneri olarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Diğer üç tane ampullerimiz, led ampullerimiz var. Bunların da girişlerini takalım. Bir de bunları deneyelim. Peki bunları nasıl çalıştıracağız? Bunları da şuradaki, buraya değil arkadaşlar. Burası da sizi yanıltabilir. Şu aşağıdaki ışık işaretlerinin olduğu yer. Buraya takıyoruz. Bu ışığı açmadığımız sürece çalışmaz. Şu an gördüğünüz gibi ışığımız yanıyor. Burada da düğmesi var. İsterseniz buradan da kapatıp açabiliyorsunuz. <clears throat> Gelelim bunlar hakkında bilgi vermeye. Ee, peki buradaki ne işe yarıyor diye düşünüyorsunuzdur. Oraya da güneşin olmadığı günlerde direkt prizden bunu şarj edebilirsiniz. Direkt prizden bunu bu şekilde şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, güneş panelimiz ise burada. Bunu da yukarıdaki input diyorsa giriş yeridir. Output diyorsa yani çıkış yeridir. Bunu da buraya takıyoruz ve güneş olduğu sürece sizi akünüzü şarj edecektir. Bu e, akünün ne kadar dolu olduğunu gösteriyor buradaki ışıklar. üç ışık yüzde yetmiş üzeri dolu demek. iki ışık yüzde elli üzeri dolu demek. Bir ışık ise yüzde otuz ve altı anlamına geliyor. Ee, eğer aküyü ya da bunu, bu ürünü, ben buna direkt akü diyorum çünkü e, akü olarak kullanılıyor bu. İçinde küçük bir akümüz var.
Bunu uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız iki çubuğun altına indirmeyin. Yani iki çubuk mu oldu? Güneş paneliniz varsa hemen takın, şarj edin. Güneş paneliniz yoksa elektrikten şarj edin. Ha, zor durumda kaldınız, bir çubuğa kadar indirebilirsiniz, sıkıntı yok. Sadece uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız, imkanınız varsa iki çubuğun altına indirmeyin. Şarj deşarj olayı var. Ne kadar bu çok deşarj olursa, yani aküsü biterse o kadar ömrü kısalır. O yüzden aküsünü sıfıra indirmemeye ya da yüzde otuzun altına indirmemeye çalışın. yüzde elli üzeri sürekli bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu açtık. Aa, üç tane ışık yanıyor. Tamam, şarjım full diye düşünmeyin. Işığı açın. Bir beş on saniye bekleyin. Buradaki ışıklardan sönen olmazsa gerçek değer budur. Işığı açmadan gerçek ışıklandırma, yani buradaki gerçek değeri göremiyorsunuz maalesef. Evet arkadaşlar, ben bunu buradaki çıkış değerlerini ölçmek için e, elektronik cihazımla ölçümler aldım. Ölçümler aldığım yerde kısa devre yapınca içinden e, koku geldi. Arıza yaptı. iki yıl garantisi vardı, gönderdim. Bir hafta içinde yapıldı ve geri geldi. Garanti yönünden hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hatta e, gayet hızlıydı. Bir gün içinde yapıp tekrar gönderdiler. Yani göndermemle gelme arasında bir hafta oynamadı. Ee, ve bir kere de elimden düştü. Elimden düşünce de burası açıldı. Burayı da bantla yaptım. Ürün aydınlatma yönünden birebir. Ee, sadece bu ışığı kullanırsanız on iki saat, sadece bu L E D ampulleri kullanırsanız, tekli kullanırsanız yirmi dört saat kadar, üçünü birden kullanırsanız on iki saat sekiz saat arası e, kullanabiliyorsunuz. Yani sizi götürüyor. on iki saatte gayet ideal. Zaten üçünü birden kullandığım hiç olmadı. Bir tane yetiyor aydınlatmak için. Bunun görüntüleri de zaten yükleyeceğim.
Şurada <clears throat> şarj kablosum, kablom var. Bunu da buraya takıyoruz. Eğer buradan yine çıkış almak, enerji almak istiyorsak burayı açmamız lazım. Burayı açtıktan sonra hangi şarj cihazı hangisine uygunsa onu takıp şarj edebilirsiniz. Gelelim şarj etme konusuna. Ee, sıfır nokta beş amperlik bir e, enerji veriyor. sıfır nokta beş amperde bir akıllı telefon için oldukça düşük. Yani on dakikada on beş dakikada bir yüzde birlik bir şarj olayı gerçekleşiyor. Ee, bu yüzden ben telefonlarımı falan bununla şarj etmiyorum. Zaten etsem de uzun sürdüğü için e, pek verimli olmuyor. Ama e, Bluetooth kulaklığım sıfır nokta beş amperlik mesela, onu bunda şarj edebiliyorum. Sıkıntı çıkarmıyor. E, sıfır nokta beş amperlik olan ürünlerinizi şarj edebilirsiniz. Ama onun harici akıllı telefon olsun veya hızlı şarj gerektiren ürünleriniz varsa bununla şarj edemezsiniz. Etseniz de dahi uzun süre. Yani iki üç saati gözden yani iki üç saati gözden çıkarsanız dahi yüzde otuz beş yüzde kırk civarında bir şarj gerçekleştirebiliyor. Yani içindeki enerjinin hepsini çekiyor. Ondan dolayı çok verimli olmuyor akıllı telefonlar için. Onun harici diğer şarjlarda dediğim gibi sıfır nokta beş amper çeken şarjlarda kullanabilirsiniz. Şarj yönünden iyi olmasa da aydınlatma yönünden çok çok iyi. Bir ışığı bunu el feneri olarak da kullanabiliyorum geceleri. üç tane de as, asabileceğim ya da bir yere uzatabileceğim üç tane L E D ampulüm var. Ee, bu L E D ampuller, şunu da söyleyeyim. Marketten aldığınız ya da elektrikçiden aldığınız L E D ampullerle birebir değildir. Bunlar burada değerleri yazıyor. altı wattlık üç, altı voltluk üç wattlık bir L E D ampul. Bu değerlerde olmazsa L E D ampulünüz çalışmaz. Bizim marketlerden aldığımız ya da elektrikten aldığımız e, ampullerimiz, L E D ampullerimiz genelde iki yüz yirmi voltla çalışan üç amper, beş, beş watt, üç watt, yedi watt şeklinde ya da on iki watt, on beş watt e, şeklinde olduğundan dolayı ben yine de her ihtimale karşı dedim deneyeyim. Buradan kestim.
Onu taktım. Hiçbir şekilde çalışmadı. Hatta üç, üç wattlık e, led ampul aldım. Onu da çalıştırmadı. Yani eğer bunlar bozulursa internetten özel sipariş vermeniz lazım. altı volt üç wattlık bir led ampul olarak istemeniz lazım. En çok gelen sorulardan birisi buydu. Aydınlatması da gayet iyi. Bunun hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah e, faydalı olmuştur. Alıp ya da almamanıza diğer videolarda görüşmek dileğiyle.